Efendim herkese yeniden merhabalar. Bugün çok farklı bir konuyla konuşmak istiyorum. Evet, Lübnan'a kilitlendik, evet Pakistan'a kilitlendik, evet Ukrayna'ya kilitlenmiş durumdayız. İçerideki sorunlar var. Ancak ben yıllardır, onlarca yıldır çok sinsi bir şekilde yürütülen bir konuyu ve artık bıçak kemiğe dayanan bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. Türkiye halkı da bunun pek farkında değil. Ancak özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar bunu birebir bu sıkıntıyı yaş- e, de, deneyimlediler. En azından onlara yansımıştır. Bizim İslami, özellikle bizim İslami ve muhafazakar kesimde Alevi e, yurttaşlarımız üzerinde de çok yoğun e, o anlamda bir dokunuş vardı. Bizim, benim de e, müntesip olduğum Bektaşi dergahına karşı ilk başta böyle bir çalışmalar oldu. Bizimkiler e, dedebalar hiçbir şekilde kabul etmediler. Ancak ne yazık ki özellikle kenar mahalle Sünnilerinin üzerinde çok ciddi etki oldu. Kimdi bunlar? Efendim İran Şiası. Bakın Şia demiyorum, İran Şiası. Bu İran Şiası ülkemizde uzun süre faaliyet gösterdi fakat başarılı olamadılar. Fakat merkezde ama kenarda çok ciddi anlamda başarılılar. E, Bu İran Şiasını dünyaya yayan HUMEYNİ Kültür Merkezi'dir. İyi de dünyaya yayıyor. Siz ne istiyorsunuz Erdal Bey? Yani sonuçta Allah'ın adını, Allah'ın dinini farklı bir yorumla da olsa yayıyorlar diyeceksiniz. Değil, dünya değil işte. İran, HUMEYNİ Kültür Merkezleri var İran'ın. Yurt dışında faaliyet gösteriyor. Bu sözde bunlar tebliğ merkezleri ve insanları İslam'a davet ediyorlar. Hiçbir Hristiyan ülkede, hiçbir Avrupa ülkesinde, hiçbir Amerika kıtası ülkesinde bir tek yani Hristiyan veya e, İslam dışı bir dine mensup olan hiçbir ülkede HUMEYNİ Kültür Merkezi yok. Nerede var? Tamamı Sünni Müslümanların olduğu yerde. Lübnan'da yok. Pakistan'ın Şia bölgesinde yok ama Sünni bölgesinde sızmaya çalışıyorlar. Pakistan devleti buna izin vermiyor. Ama Afrika'da İran Şiası aldı başını gidiyor. Yani e, HUMEYNİ, İran HUMEYNİ Kültür Merkezlerini Sünnilerin bulunduğu bölgede çekiyor arkadaşlar. Bu bir din tebliği falan değil. Bir mezhep tebliği de değil. Keşke Şia tebliği olsa. Bu İran Şiası, yani İran'a alan açma operasyonu. Sünnilerin arasında sen İslam mı anlatıyorsun? E zaten bu Sünniler Müslüman. Niye gitmiyorsun Afrika'da işte e, pagan dinlere mensup olan, Hristiyan olan, diğer dinlere mensup olan bölgelerde niye faaliyet göstermiyorsun? İşte burada tebliğ, mesele tebliğ değil, mesele İran'a alan açmak, İran'a proxy kuvvetler oluşturmak. Bütün mesele, çok net söylüyorum, Sünni Müslümanları İran Şiasına, yani Mecusi Şiasına, Rafizi Şiasına çevirtmek. Ve bu konuda başarılı oluyorlar mı? Maalesef başarılı oluyorlar.
Bu merkezin dönüştürdüğü insanlar ülkelerinden çok İran'a bağlı hale geliyorlar. Veya ve bağımlı oluyorlar. İran bu soft görünümlü işte tebliğ merkezi, kültür merkezi adı altında bu kurumlar aracılığıyla nüfus ettiği Afrika ülkelerinde arkadaşlar uranyum gibi önemli maddelere erişim sağlıyor. İran'ın esas bir diğer hedefi, yani esas hedefi bu. Zengin madenlere ulaşmak ve oralarda bir İran Şiası, Mecusi Şiası, Rafizi Şiası diasporası oluşturmak. Yani kesinlikle İslam, İslam Şiası veya işte diğer adıyla Arap Şiası ile hiçbir ilgisi yok bunun. İran bu soft, tekrar ediyorum, görünümlü kurumlar aracılığıyla nüfuz ettiği Afrika ülkelerinde uranyum gibi çok değerli maddelere ulaşmaya çalışıyor. Onun esas hedefi o. Şimdi e, eğer e, din ve inancını yayma hürriyeti kapsamına bakacaksak, bir Sünni devletin güdümündeki herhangi bir mezhep tebliğ ofisi İran'da var mı? Yok. Neden? Çünkü yasak. Sünnilere ait bir cami yıkıp dökülünce tamir için izin var mı? Yok. Neden? Çünkü İran Mecusi Şiasıdır. Orada madem Müslümansa o da Sünni de Müslüman. Niye camisini tamir etmesine izin vermiyorsun? Nüfus çoğalıyor belirli şehirlerde. Camiler yetmiyor Sünnilerin. Diyorlar ki yeni bir mescit imar edelim. Ona da izin vermiyorlar. Peki öyleyse bunları geçelim. Din ve mezhep tebliğ etme özgürlüğü bir kere yalan. Yani bu İran Şiası'nın biz din ve mezhep tebliğ ediyoruz. Yalan. Buna kesinlikle inanmayın. Konu temelde arkadaşlar nüfuz oluşturmak. Yani e, bir proxy güç oluşturmak ve bu nüfuzu e, İran çıkarları içerisinde korumak. İran, Mali ve benzeri ülkelerde, e, bakın Mali özellikle dikkat edin. Mali ve benzeri ülkelerde orada şeyh denen insanların çocuklarını yüklü miktarda burslar verip İran'a götürüyorlar. İran'da okutuyorlar. İran'ın kontrolünde olan başka üçüncü ülkelerdeki okullarda okutuyorlar. Tekrar getirip İran'da yoğuruyorlar, ülkelerine gönderiyorlar ve bunlar kendi ülkelerine geldiklerinde kimlikleri, orijinal kimlikleri yok oluyor. İran Rafızı Şiası'nın birer memuru oluyorlar. Tıpkı Fethullahçı terör örgütü gibi. FETÖ nasıl çocukları alıp devşiriyordu ve Amerikan emperyalizminin köpekleşmesini sağlıyordu. O altın nesil dedikleri İran'da aynı şekilde aynı yöntemi uygulayarak alıyor, eğitiyor, yoğuruyor, Şia yapıyor biliyorsunuz. İran Şiasında ve Şia'da takiye e, neredeyse imanın bir zorunluluğudur. İran Şiasında ise takiye hayatın merkezi.
Yani Fethullahçılar nasıl e, Müslüman bir kızın, kapalı bir kızın bir Hristiyanla, hatta batılı işte bir ateistle güçlü, kendi bulunduğu ülkede konumu güçlüyse veya ekonomik olarak güçlüyse bir ateistle bile evlenmesine Fethullah Gülen fetva veriyordu ise aynısını İranlı ayetullahlar, ben kendim bizzat şahidim. Hem Türkiye'de hem Afrika'nın birkaç ülkesinde, birçok demiyorum, birkaç ülkesinde şahidim. Müslüman kızları tutup oradaki e, etkin ve yetkin e, hem pagan hem de e, Hristiyanlarla evlenmesini teşvik ettiklerini gözlemledim, şahidim. Şimdi e, dikkat edin ve Sünni tarikatlar içerisinde Afrika'da özellikle mesela Ticaniler çok güçlü. Ticaniler üzerinde çok yoğun çalışıyor ve e, Ticani'nin Şia'nın mevlüt programlarına katılması, Şia'nın mevlüt programlarına yerine getirmesi e, olayları yaşanıyor. Siz diyeceksiniz ki mevlüt programı nedir arkadaş? Mevlüt programı bizde basit bir dini ritüeldir veya bir yani hoş bir ritüeldir. Ama Afrika'da mevlüt programı neredeyse farz kadar önemli bir dini ritüel. Onlarda da özellikle Ticanilerin egemen olduğu Avrupa ülkelerinde bu çok e, önemli bir ritüel ve İran e, kendisini yorduğu o gizli Şiileri bu Ticaniler üzerinde mevlüt programlarında çok ağır ve etkin kılıyor. Bu konuda özellikle Nijerya ve Gana'ya çok dikkat etmek lazım. Bunlar ta bin dokuz yüz doksanların başlarında burada başladılar. Hatta arkadaşlar sanırım hafızam beni yanıltmıyorsa bin dokuz yüz doksanların sonuydu. Yani tam tarih veremiyorum ama doksan beşten sonraydı, doksan yediden hatta sonra. Ee, Sudan başkenti Hartum'da İran'ın dört beş tane e, kültür merkezi vardı ve bunlar Şiiliği yayıyordu Müslümanlar arasında. Oysa Güney Sudan'da Hristiyanlar vardı. Hristiyanlar arasında bırakın ofisi, bir tane adamları bile gitmiyordu. Yani e, Nijerya'da da aynı durum söz konusuydu. Ve bunlar Müslümanların olduğu, Sünni Müslümanların olduğu yerde çocukları alıp devşirip birer İran ajanı ve Hasan Sabbah fedaisi gibi İran fedaisi haline getiriyorlar. Peki e, başka yerlerde var mı arkadaşlar? Kamerun'da mesela. Dikkat edin, bu ismini saydığım ülkelerin lütfen haritada bakın. Hepsi Afrika'nın kilit yerlerinde ve önemli maden ve enerji kaynaklarına sahip ülkeler tamamı. Ee, bunlar Kamerun'da da çok yoğun bir Şiilik faaliyeti var. Ee, Müslüman Kamerunları çok ciddi anlamda emekler harcayarak Müslüman Kamerunları, Kamerunları İran Şiasına çeviriyorlar, devşiriyorlar. Ee, şimdi İran'ın Kamerun'da ne işi var? Sen Hristiyan bölgesine veya paganist olan bölgelerde niye faaliyet göstermiyorsun? Niye Müslümanların bölgesinde çalışıyorsun? İşte bunun cevabını size söylediğim gibi arkadaş.
Olay basit bir kültürel bir e, mezhebileştirme olayı değil. Olay tamamen İran'ın Afrika'da sömürge fedailerini oluşturmak. İran'ın çıkarlarını koruyacak adamların orada e, güç sahibi olmasını sağlamak. Güç sahibi olan adamlar zaten çoğu. Şimdi e, HUMEYNİ kültür merkezleri Afrika ve Orta Doğu'da çok yoğun faaliyette. Öbür taraftan e, El-Kaide ile özellikle hız kazanan ve e, DAEŞ'le e, zirve yapan Selefilik adı altındaki Arap Vehhabi kökenli Arap Bedeviliği de İslam dünyasını çok büyük yara vuruyor. Sünni Müslümanlar üzerinde çalışan bir grup da bu IŞİD'ler, bugünkü adıyla Selefistler deniyor. Onlar Seleflerle alakası yok. Bunlar Selefisttir. Tamamen Vahhabi kaynaklı ve tamamı arkadaşlar çok iyi biliyorum. İngiliz İstihbarat Servisi'nin bazılarını kurdu. Tamamını da yönlendirdi ve büyük çoğunluğu C I A ile ortak yönlendirdiği bu örgütler, bu Vehhabilik ve e, Selefizm Sünni dünyasını kurt gibi kemiriyor. Sünni dünyasında en önemli iki güç merkezi var arkadaşlar. Biri Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı, iki Mısır'daki El Ezher Üniversitesi. Bu iki fitneye karşı şu anda iki kurumda uyuyor. Bireyler olarak siz buna karşı harekete geçin. Çocuklarınızı, nesillerinizi aman koruyun. Çocuklarımız FETÖ'nün kurbanı oldu. Elhamdülillah ben ailecek, bütün ailem çok şükür. Bizim kapımızdaki itimiz bile onların önünden dahi geçmedi. Ee, ama şimdi Şia, IŞİD, yani İran Şiası, Rafizi Şiası ve IŞİD tehlikesi nesillerimizi sarmaladı. Öbür taraftan işte bu uyuşturucu operasyon yapılıyor, çocuklarımız satanistleştiriyor. Gelecek neslimiz çok tehlikede. Hep uyuşturucu satanizmi konuşuyoruz ama bu e, İran Rafızılığı ile e, İngiliz ve C I A ile Amerikalıların ortaklaşa yürüttüğü proje olan Selefiliğe karşı imani olarak, itikadi olarak ve duygusal ve fikir olarak, düşünsel olarak çocuklarımızı bunlara karşı kendilerini koruyabilecek şekilde yetiştirmemiz lazım. Sabırla izlediniz. Sizi sıkan bir konu ama emin olun çok her şeyden önemli konu bana göre bakın. Bana göre Gazze'den de, Lübnan'dan da, Pakistan'daki şu anda o, o Amerikan emperyalizmi işbirlikçisi generallerin katlettiği şehitlerden daha önemli. Çünkü imanımız yok olunca, beynimiz yok olunca daha doğrusu bir insanın beyni, düşünce yapısı birisini kontrole gitti mi o insan artık kendisi olmaktan çıkıyor. Neslimiz gidiyor. Lütfen sahip çıkalım. Sabırla izlediniz. Teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda be- beğen butonu var. Ona basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olunuz. Hoşça kalın efendim.